Dostlar, 9. sınıf Türk Dili ve Edebiyatı konu anlatımı soru çözümü çalışmalarına kaldığımız yerden devam ediyoruz. ENS yayınlarından çıkan konu özetli soru bankamızla birlikte. Bugünkü dersimizde kitabımızdaki sistematik ilerleyişe göre sözün inceliği temasında 6. hafta 2. video konu anlatımını yapacağız. Mülakat yani görüşme konusunu ele alacağız. Haydi notlarımız gelsin ve dersimize başlayalım. Evet, kitabımızda 6. hafta 2. video konu anlatımı sayfa 56. Mülakat ya da diğer bir adıyla görüşme. Değerli dostlarım, sanat, bilim, siyaset, spor ve benzeri alanlarda ünlü kişileri tanıtmak veya onların herhangi bir konuda görüşlerini, düşüncelerini öğrenmek amacıyla yapılan karşılıklı konuşmaların soru cevap şeklinde yazıya geçirilmesiyle oluşan bir yazı türüdür mülakat. Mülakatı yapacak kişi hakkında bilgi sahibi olmak istediği konu veya kişiyle ilgili ön bilgiye mutlaka sahip olmalıdır. Mülakat görüşme için zaman isteme, konu üzerinde hazırlanma, kendini tanıtma, nezaketle muhatabın ilgisini çekebilme, soruları en kısa yoldan açıklayabilme gibi özelliklere sahip bir türdür. Mülakat yapılacak kişi o alanın ya da konunun uzmanıdır. Yani herhangi bir konu üzerinde konuşulmaz. Mutlaka o konunun uzmanı, o alanın hakimi olan kişiyle dünyaca da tanınmıştır ya da ülkece tanınmıştır biriyle o konuyla ilgili soru cevap şeklinde görüşme yapılır. Mülakat yapılacak kişiyle öncelikle bir ön görüşme yapılmalı. Görüşmenin yeri, konusu, zamanı hakkında kişiye bilgi verilmelidir. Çünkü mülakatın kurallarını genellikle mülakat yapılan kişi belirler. Yani mülakatı yapan değil, mülakat yapılan. Sen beni arıyorsun, benimle mülakat yapmak istiyorsun. İşte o görüşmenin kurallarını daha çok ben belirleyeceğim. Tamam? Onun için benimle önceden bir görüşmen, randevu alman falan gerekiyor. Mülakatta konunun sınırları iyi belirlenmeli, asıl çerçevenin dışına asla çıkılmamalıdır. Sorular öğrenilmek istenen konuyla ilgili olmalıdır. Onun dışında sorular sorulmamalıdır. Sorular toplanan bilgilere, amaca ve konuya göre hazırlanmalıdır. Görüşme sırasında konuşmacının sözünü kesmeyeceğiz. Sıkıcı ve gereksiz sorular konuşmacıya yöneltmeyeceğiz. Hele konunun dışında konuyu kişiselleştirecek sorular asla sormayacağız. Mülakat yapılan kişilerin sözleri değiştirilmemeli, yorum katılmamalıdır, sözleri olduğu gibi yayımlanmalıdır. Buranın altını kırmızıyla çizelim. Yorum katılmamalı. İşte mülakatın Özellikle röportajdan ayrılan en önemli noktası budur. Şimdi röportaja çok benziyor mülakat, ancak röportajda alınan cevaplar yorumlanabilir. Yani röportajı yapan kişi aldığı cevabı aynen vermekle birlikte şunu da yapabilir. Sanırım bu cevabı verirken aslında şunu kastediyordu gibi röportajı yapan kişi orada birazcık yorum katabiliyor. Ha, yine değiştirmeyecek tabii ki. Yalan söylemeyecek o röportaj yaptığı kişiyle ilgili ama aldığı cevabı yorumlayarak yazabilir. Yani şunu kastetmiş olabilir. Bence aslında şunu söylüyordu. Bence bu soruya tedirgin cevap verdi gibi kendi yorumlarını katabilir röportaj yapan kişi. Ama mülakatta böyle bir şey yoktur. Soru ve cevap olduğu gibi yazıya geçirilmelidir. Mülakat ve röportaj birbirine benzemekle birlikte bu bakımdan farklı türlerdir. Soru cevap tekniğine dayanan mülakatta konuşmalar olduğu gibi yayımlanırken bir çeşit gezi yazısı sayılabilecek röportajda ise araştırma inceleme söz konusudur. Bu araştırmalara kişisel görüş, işte bak burada vermiş hocamız. Görüş ve yorumlar da katılarak yeni bir bakış açısı kazandırılmaya çalışılabilir. Evet, işte bak röportaj ve mülakat arasındaki en temel farklardan biri budur. Peki başka fark yok mu hocam? Var. Mülakat biraz daha resmidir, röportaj biraz daha edebidir. Daha bir edebilik vardır, daha bir sanatsallık vardır röportajda. Ama mülakat daha resmi, olduğu gibi sorular, cevaplar aktarılır. Bazı mülakatlar bilgi verme, bazıları da tanıtma amacına yönelik oluşturulabilir. Yazılı bir tür olan mülakat, gazete ve dergilerin dışında televizyon, radyo, genel ağ ortamında da yayımlandığı için sözlü anlatım türü olarak da değerlendirilebilir. Sadece düz yazı olarak değerlendirilmez. Peki hocam mülakatın aşamaları nedir? Öncelikle bir kere konumuzu seçeceğiz ve kişiyi belirleyeceğiz. Evet, konumuz öğretmenlik, seçtiğimiz kişi de Eyüp Hoca olsun. Randevu alacaksın, beni bir arayacaksın hocam önce. Aradın, ben de sana dedim ki cumartesi günü saat 16'da müsaitim. Sen öncelikle bir hazırlık yapmalısın. Beni bir tanımalısın. Benle ilgili bir araştırma yapmalısın. Sorularını vesaire önceden belirlemelisin ve bana bunları önceden bildirmelisin. Hocam bak sana ben bunları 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 soracağım diye. Sonra mülakatı gelip benimle yapacaksın. Ben de sana kahvemi ikram edeceğim. Sonra mülakatı sonlandıracağız. Sonra mülakatı yazıya geçireceksin ama demediğim bir şeyi dersen, <laughs> ağzımdan hiç çıkmayan bir şeyi çıkmış gibi yazarsan ya da söylediğim şeylere kendi yorumlarını katarsan bunun adı mülakat olmaz. Tamam. Şimdi Cumhuriyet öncesine baktığımızda kıymetli dostlar biliyorsunuz bizde birçok edebi tür Tanzimat dönemiyle birlikte gelmiştir.
Yine biz Tanzimat döneminde Ziya Paşa'nın Rüya adlı eserini görüyoruz. Mülakat benzeri bir eserdir. Hatta mülakat türünün ilk örneği kabul edilir. Ha, mülakat mıdır bu? Değildir elbette. Burada rüyasında kişileri konuşturuyor Ziya Paşa. Mülakat tekniği kullanılıyor. Onun için hani ilk örneğidir diye kabul edilir. İlk defa denenmiş. Gerçek anlamda mülakat olmayan bu eserde yazar anlattıklarını gördüğü bir rüya biçiminde kurgulamış. Günümüzdeki şekliyle ilk röportaj örneklerini dikkat Ruşen Eşref Ünaydın veriyor. Atatürk'ü Türkiye'ye tanıtıyor. Anafartalar Kumandanı Mustafa Kemal'le mülakat şeklinde. Ruşen Eşref Ünaydın'ın yanı sıra Hikmet Feridun Es, Mustafa Baydar, Yaşar Nabi Nayır, Mehmet Seyda, Yaşar Kemal, Fikret Otyam, Mustafa Ekmekçi, Leyla Umar gibi isimler de mülakat türünde eserler kaleme almışlardır. Evet, hadi bir örnek bakalım. Burada Necip Fazıl'la yapılan bir mülakat var. Soru sormuş. Kaç yaşındayken yazmıştınız ilk şiirinizi hatırlıyor musunuz? Neydi ilk şiiriniz? Ha, konu belli ki sanat, şiir ve o alanın uzmanı işte Necip Fazıl büyük bir şairdir. Necip Fazıl'la görüşme yapılıyor. Necip Fazıl cevap vermiş. İlk şiirim tasavvufi bir hava içinde idi ve Ziya Gökalp'le Yakup Kadri ve arkadaşlarına ait yeni mecmuada başlamıştı. Ve o zaman kariyer yapmış olan sanatkarlar ki orada neşredilmiyorlardı. Birden bir genç çocuğun böyle bir kabul görmesinden hayrete düşmüşlerdi. Necip Fazıl biraz kendisini <laughs> övmeyi sever. Burada da yine aynı şeyi yapmış. Topuz, sonra kendinizi tamamen şiire verdiniz değil mi? Evet, tamamen şiire verdim demiş. Neler yazdınız o sıralarda? Kısa Kürek, ilk eserim Örümcek Ağı çok da güzeldir. Hatta Paris'e gitmeden önce yazıldı. Ondan sonra dönüşümde Kaldırımları yazdım. Kaldırımların hikayesini size bir anlatayım. Müthiş bir şiirdir dostlar. Okuyun mutlaka ama bu anlattıklarımdan sonra o ruh haliyle, o bakış açısıyla okuyun lütfen. Biliyorsunuz Cumhuriyet yeni ilan edilmiş ve genç Cumhuriyet yetişmiş eleman arıyor. Yani eğitim görmüş, okumuş, üniversite mezunu, master yapmış insan sayısı çok az ve Cumhuriyet bu noktada işte bazı öğrencileri yurt dışına gönderiyor eğitim alsınlar diye. Hatta Atatürk'ün bir yazısı vardır onlarla ilgili. Sizleri oraya bir kıvılcım olarak gönderiyorum. Bir alev topu olarak geri dönmenizi istiyorum. Dur bunun da hikayesini anlatayım. İsmini unuttum. Çok değerli bir bilim insanıdır kendisi. İşte öğrenciler belirlenmiş, sınavlara girmişler falan filan. Bir tane öğrenci İşte tren garında treni bekliyor ama bir yandan da inanılmaz korkuyor. Ya diyor beni orada unuturlarsa, Almanya'ya gidecek. Ya diyor beni orada unuturlarsa. Ben tek başıma orada, küçücük çocuk ya, sizin yaşınızda düşünün yani, sizden de küçük belki. Ya diyor beni orada unuturlarsa, ya diyor ben orada yapamazsam, tek başıma orada ne yapacağım falan filan. Bu tip kaygılar yaşanırken orada bir istasyon memuru bu arkadaşın ismini bağırıyor. İşte telgrafınız var, telgrafınız var diye. Telgraf bir geliyor, üstünde sizleri oraya bir alev olarak gönderdim. Bir ateş topu olarak geri dönüp memleketinize hizmet edeceksiniz. Düşünsene ya, o çocuğun yerine kendini bir koysana. Tam böyle korktuğun anda ya ne yapacağım ben diye düşünürken sana Gazi Paşa'dan ben senin arkandayım minvalinde bir yazı geliyor. Vay anasını. Neyse efendim, işte bunlardan biri de Necip Fazıl'dı dostlar. Fransa'ya gitti okumaya. Fakat <laughs> okumadı. Kendisine verilen parayı bir güzel kumarda, içkide vesaire ezdi. Bayağı ezdi. Tabii bu duyuldu. Sonra müfettişler Fransa'ya gittiler. Onun o halini gördüler. Bohem hayatını gördüler. Ona dediler ki al sana son bir para. Bununla ilişiğini kesiyorsun ve memlekete dönüyorsun artık. Bu parayı alıyor efendim. O parayı da gidip kumarda harcıyor. İşte o gün Kaldırımlar şiirini yazar. Yapayalnızsın gurbet ellerde, bütün paran gitmiş, ülkeye de dönecek paran kalmamış artık. İşte o ruh haliyle yazılmış bir şiirdir Kaldırımlar ve müthiş güzel bir şiirdir. Bir okuyun, bir de bu ruh halini anlamaya çalışın. Gencecik bir oğlan kalmış yurt dışında ve ona verilen son parayı da yine gitmiş kumarda ezmiş. Çok güzel bir şiirdir, okuyun mutlaka. Topuz demiş ki siz zaten kaldırımlar şairi olarak tanındınız. Evet. Bu tabiri mütemadiyen kullanırlar. Halbuki kaldırımlar şairi olmaktan ziyade Çile isimli şiirimin şairi olmayı tercih ederdim demiş. Topuz kaldırımlardan bir iki mısra okuyabilir misiniz? Uzun bir şiir kaldırımlar. Bir iki mısra ile iktifa etmek istemem. Uzun olduğu için de tabii baştan başa söylemek istemem. Onun için bunu affedin benden. Yalnız isterseniz Çile şiirinden birkaç mısra söyleyeyim. Topuz, peki Çile'den olsun. Kısa Kürek, o da bütün bir şeyin böyle iç muhasebenin şiiridir. Uzun. Nereden seçeceğimi bilmiyorum fakat bir kıta geldi aklıma. Lügat bir isim ver bana halimden, herkesin bildiği dilden bir isim. Eski asbaplarım tutun elimden. Aynalar söyleyin bana ben kimim? Yeter galiba. Çok iyi şairdir Fazıl. Topuz, siz İş Bankası'nda çalıştınız. 1929'dan 1938'e kadar bir yandan da öğretmenlik yapıyordunuz. Evet, akademide, dil tarihte. Topuz, Sonra nasıl oldu da karar verdiniz, öğretmenliği bıraktınız, bankayı bıraktınız ve bir dergi çıkartıp politik bir eyleme girişmeye karar verdiniz? Kısakürek, o devirde mali vaziyetim gayet iyi iken, rahatım gayet yerindeyken, kendimi tamamen şiire tahsis edebilecek şartlara malik iken içimde öyle bir burgu işledi ki beni sosyal plana attı. Şiir benim için o devirde artık fil dişi kulenin işi olmaktan çıktı. Doğrudan doğruya cemiyete hitap etmeye büyük bir meyil duydum. Aslında burada bazı <laughs> şeyleri de gizliyor. Hadi onun da dedikodusunu yapalım. Kendisi İş Bankası'nda çalışırken o dönem zaten tek parti var. Cumhuriyet Halk Partisi'nden milletvekili olmak istiyor. Oysa onu İş Bankası'na sokan kişi de İsmet İnönü'dür. İsmet İnönü ona diyor ki gel seni bankaya koyalım. Oradan işte geçimini sağlarsın, sana ek ödenek de verelim. Bu ek ödeneklerinle de sanatsal çalışmalarını yaparsın. Doymadı gözü bizim Necip Fazıl'ın. Bir de milletvekili olmak istedi fakat İsmet İnönü, İsmet Paşa müsaade etmedi. Müsaade etmeyince bu iyice öfkelendi falan filan. Sonra işte malum olaylar yaşanmaya başlandı. Topuz, sayın seyirciler, bu akşamki konuğumuz Necip Fazıl Kısakürek'ti. İyi akşamlar diyerek bitirdi. Evet, 1975 yılında güzel bir mülakat örneği bizim büyük şairimiz Necip Fazıl Kısakürek'le ilgili çok güzel şiirleri vardır. Kaldırımlar, otel odaları, müthiş çile, müthiş şiirlerdir. Okumanızı tavsiye ederim. Evet kıymetli dostlar, şimdi önümüzdeki ders ne yapıyoruz? Konu tekrarı test 3. 6. haftanın 3. testini çözeceğiz. Kaçırmayın derim ben size. Öpüyorum gözlerinizden. Kendinize iyi bakın. En güzel üniversiteler sizlerin olsun.